Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin TV kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Can Yaman'dan yeni görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri sizler için video halinde bir araya topladım. Başarılı oyuncu Can Yaman'ın dizi setinden olan görüntülerini sizler için sunmaktayım arkadaşlar. Can Yaman bildiğimiz gibi İtalya'da yaşıyor ve İtalya'da dizi çekimleri devam ediyor. Başarılı oyuncu Can Yaman'a dair her şeyi kanalımdan paylaşıyorum ve paylaşmaya da devam edeceğim. Kanalımı izlemede kalın. Hepinize iyi seyirler. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın.